Ya şey kalk be. Kalk amına. Alo.
Alo, iyi günler.
Şimdi.
Abi bu Atatürk Mahallesi'nde e, en üst kat.
Ya ev için mi arıyorsun?
Ev abi, evet ev için abi. Burası efendim abi.
Bekar mısın? Bekar mısın, evli mi?
Abi evleneceğim.
Ya evlendikten sonra mı düşünüyorsun?
Evet abi, yani evlenmek, düğün var o yüzden.
He, tamam. Ya bekara vermeyi düşünmüyoruz, o yüzden sordum.
Ya bekara vermiyorsunuz yani evi.
Yani öyle düşünüyoruz. Bir dakika dursana bir saniye. Heh. Bekara da veririz. Sıkıntı yok oğlum.
Ya bekara da veriyor musunuz abi?
Veriyoruz. Yengenin yanında söyleyemedim. Ben veririm bekara. Sıkıntı yok.
Anladım abi. Abi e, burası kaç artı kaçtı?
Burası üç artı bir çatı katı ama şey betonarme yani çatısında alçılar hepsi. Nasıl diyeyim sana, su asla almaz yani. Çatı beton komple. E üç artı bir rutubet rutubet hiçbir şey yok. Zaten biz oturduk orada birkaç sene daha öncesinde. Senden önce de yani Allah kısmet ederse senden önce çok iyi bir kiracımız vardı.
Evet. Biz de abi biz de sıkıntılı insanlar değiliz ya.
Olmadı.
Burası buranın ses yalıtımı nesi abi?
Ne?
Ses yalıtımı nasıl? Güzel mi? Yani sıkıntı oluyor mu?
Ses yalıtımı derken özel bir yalıtım yok yani alt kata tepinir. Sen gidersin ses alt kata. Olmaktan mayacaksın yerde ne yapacaksın?
Ya biz e, burayı aynı zamanda stüdyoda yapacağız abi. Yani iş için de kullanacağız burayı. O yüzden üç artı bir olması da bizim için önemli yani.
Ne, ne yapacaksınız siz evde?
Abi onu anlatırım şimdi birazdan. E, sen buraya kira ne diyorsun abi?
Kiraya bin iki yüz elli diyoruz. bin iki yüz elli üç artı bir de pek yok yani Lüleburgaz'da. Ama çatı katı olmağına dedik hani bin iki yüz elliden verelim.
Anladım. Abi son ne olur? Biz de yeni evliyiz. Yani bir, bir, sen de halden anlayan bir abiye benziyorsun.
Yani çıkan, ya bak şimdi ben sana şöyle söyleyeyim. Çıkan zaten bin iki yüz elliden çıktı. Zam yapmadım.
Anladım abi.
Anladın mı? Hani gene aynı fiyattan devam ettirebilirim. Kolay hemen bulayım kirası kalmasın hesabına.
Anladım abi. Abi bunu dokuz yüz yapalım ya.
Kaç yapalım?
dokuz yüz.
Oo, olmaz. Ne yaptın sen bu oğlum dokuz yüz? Kaç yaşındasın sen?
Ben yirmi bir yaşındayım abi.
Erken evleniyorsun sen ya. yirmi bir yaşında askere gittin mi?
Abi kızı hamile bıraktık da.
Oo. Ne yaptınız siz ya?
Ya abi vallahi durumlar biraz karışık. Abi ben zaten asgari ücretle çalışıyorum. Yani dokuz yüz olmaz mı ya?
Oğlum bak şimdi bir şey söyleyeceğim.
Evet abi.
Konuşuruz fiyatı. Sen gel evimi göstereyim ben sana. İçinde gör, dışarıdan görmüşsün madem.
Tamam, ben bir de bunu stüdyo olarak kullanacağım abi. Çünkü burası dubleks değil değil mi?
Hayır dubleks değil, en üst kat ama dubleks değil yani. Altında apartman.
Tamam ben bunun iki odayı kıracağım zaten. Bir oda yapacağım. E, çünkü orayı par...
Yok yok öyle kırma dökme yok.
Efendim? Abi ben ama şey yapacağım. E, iki odayı birleştireceğim. Orayı çünkü biz pavyon olarak kullanacağız.
Neyi kullanacağınız?
Ya pavyon gibi bir şey yapacağız yani. Gece on ikiye kadar çalışılacak orada.
Yok öyle olmaz o zaman.
Abi kadın ticareti yok ama.
Abicim ne konuşuyorsun sen, evleneceğim diyorsun, yirmi bir yaşındayım. Kalan,
Abi tamam bir tane oda bizim odamız olacak. Bir oda bizim odamız. Zaten biz bu işi yapıyoruz yani.
kalan iki odada ne yapılacak?
Abi pavyon gibi işte yani içkili servis.
Abicim olmaz. Gelmez orası sana.
Neden gelmesin abi?
Yok aşağıdaki komşu apartman öyle mi? Apartman değil yani sana rahat vermezler orada. Benim korkuyorum ben.
Ya sikeyim analarını abi, ben ben sıkıntılı adamım, bana bir şey olmaz zaten.
Ya tamam işte ben de ondan korkuyorum.
Tamam bir şey olmaz. Ben burayı sekiz yüze tutmuşum abi.
Allah korusun. Allah korusun. İyi akşamlar kendinize.
Abi bir dur bir dur abi. Alo.
He?
Tamam buraya bin lira vermişim abi.
Abicim bir iki yüz elliden aşağı olmaz. Karı ticareti falan başka yerde yap. Eve öyle şey kokulmaz.
Ya abi sana ne amına koyayım, kirasını vermiyor mu ben?
Ya oğlum ne küfür ediyorsun? Küfür etme.
Kim küfür ediyor abi?
Memleket neresi senin?
Ben ben Diyarbakırlıyım abi.
Diyarbakır tamam. Olmaz komşu kusura bakma, iyi akşamlar. Tamam.
Abi bir dakika, benim anne tarafı Trakyalı o yüzden.
Ya olmaz. Ben, ya şey adam kesmek gibi olmasın ama Diyarbakırlı adam içeride pavyon içki alkol yok abicim be. Ben beş vakit namazında adam böyle alkol malkol işim yok benim bak. Olmaz bana gelmez. Ben öyle şeyler sevmiyorum.
Abi ben yedi vakit namazdayım. Şimdi bak namazı Allah kitabı karıştırmayalım. Gel sana buraya son bin yüz vermişim abi. Sen.
Abicim bak kaç para ver istersen iki bin ver ama içeride insan otursun. Ben öyle alkol, karı, pavyon öyle şeyler yok.
Abi ses gürültü olmayacak diyeyim sana zaten ya.
Amına koyayım sessiz nasıl sikecek bu insanlar içeride şimdi ben konuşturuyorsun ya, hayret bir şey ya.
Ya abi senin isim ne?
Ne yapacaksın Recep?
Recep abi.
He?
Bak tam bin iki yüz elli verdim ben buraya. Depozito ne istiyorsun abi?
Ya abicim içeride bir şey yapmayacaksan tut. Bak karıyı görmedim.
Ya abi.
Parayı konuşuyoruz ya.
Tamam bak ben sana şunu söyleyeyim. bin iki yüz elli lira verip depozito isteyeceğim mi sen bunu? Ben bu işi yapmasam hani.
Az bir dakika bekle.
Yazsanıza çete. Çete yaz.
Hadi.
Çete yaz. Çete yaz. Ne, söyleyeceklerimi çete yaz.
Ben çıkıyorum. Aşağıdayım. Aşağıdayım aşağıda. Oğlum nereden getiriyorsun karıları?
Abi kadınlar Burgaz pavyonda çalışıyor zaten.
Kaç tane var?
dokuz.
He?
dokuz.
Dokuz kişi mi kalacak evde?
Yok kalmayacaklar abi. Çalışmaya gelecekler sadece.
Kaçta gidecekler? Ses kaçta bitecek?
Yani ses on birde biter.
on ikiden sonra yok.
Ya zaten öyle bangır bangır bir ses yok.
Abicim bu işin sesini az çok biliyorum. Benim çocuğum var. Yapıldığını nasıl işlendiğini biliyorum bu işi. Yani bana bunun sesini anlatma şimdi.
Şimdi abi bak.
Bak ben sana açık konuşayım. Bütün gün böyle. Olmaz. Anladın mı? Çat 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 yok. Olmaz öyle bütün gün.
Abi sen içeride tamam zaten ben oraya ses yalıtımı yapacağım. Yani bu seks muhabbeti döndüğü yerde şey yapacağım.
Ben kendim bir gö göz yüze geleyim, göz göze bir bakayım kimsin, hangi kim kalacak evde, kimler kalacak, çalışma izni var mı, hangi ülkeden, Türk pasaportu, kimliği hepsini görmem lazım.
Abi kadınlar Bulgaristan'da.
Nereli?
Bulgaristan. Ben ben çok seviyorum yani böyle macir olsun.
Tamam, ne zaman görüşelim?
Macir sikmeyi çok seviyorum ben.
Tamam, ben de seviyorum. Ne zaman görüşelim?
Yani er, erkek de çalışıyor bu arada abi.
Erkek ne yapıyor ya?
Abi erkek de yani iki tarafa da hizmet var bizde.
Ha, kadınlar mı geliyor?
Yok abi hem erkek istersen sen mesela erkekçisin diyelim. Yani geliyorsun erkekle takılıyorsun. Kadıncısın deyip geliyorsun kadınlarla takılıyorsun.
Yaşlı kadınlar gelip erken mi siktiriyor kendine? Ben anlamadım. Açık konuş bana ya.
Yok abi mesela hani gayler var ya, biliyor musun gayleri?
Neyler?
Gay gay.
Geyik mi? Alo.
Abi gay gay gay.
O neymiş ya?
Erkek erkeğe yapanlar oluyor ya abi.
Eee tövbe yok yok. Yok öyle şey istemem. Allah korusun oğlum. Sokma onları eve be. Vallahi bereket girmez evine.
Abi gel bak bir sana tadına baktırayım. Çok seversin bak.
Yok abicim yok.
Bak vallahi çok bir kere dene gel yarın bir kere denettireyim sana.
Bak. Hayır abicim. Abi kurban
Bir tane benim çalışanım var bak ismi bir tane çalışanım var ismi Murat. Filinta gibi çocuk Burgazlı o da.
Adı ne?
Murat.
Kaç yaşında?
Abi vallahi bu üniversite okuyor. Yaşını tam bilmiyorum yani. Normalde şehir dışında üniversite okuyor.
Nasıl ya? Bir dakika şimdi işler karıştı. Sen ciddi misin?
Evet abi ne oldu ki?
Soyadını biliyor musun?
Yok abi bilmiyorum soyadını.
Nerede okuyor üniversiteyi?
Vallahi abi bu şey tara...
Afyon olabilir mi?
Nerede?
Afyon.
Vallahi o taraflar Aydın mı, Afyon mu, Muğla mı?
Nasıl bir çocuk tarif et bakayım tipini.
Abi vallahi beyaz tenli.
Götü büyük mü?
Büyük kocaman.
Ananı sikeyim. Başka?
<laughs>
Boynundan aşağı bir tane ben var bu tarafta kocaman et et büyük.
Evet abi evet.
Siktiriyor mu kendini bu şimdi, sikiyor mu?
Oğlum.
A, bu abi hem öyle hem böyle.
He?
Hem öyle hem böyle. Kütahya tarafında okuyor abi bu. Afyon Küt.
Tamam Afyon Kütahya işte.
Evet. Dumlupınar mı? Dumlupınar mı?
Numarası var mı sende?
Yok abi numarası.
Amına kodum ne? Telgrafla mı haberleşiyorsunuz, numarası yok.
Yok abi o iş saatini biliyor yani. O hep geliyor yani.
Bak karşı şartlarını çıkarttıracaksın beni yola şimdi bak.
Ne oldu ki abi?
Oğlum benim oğlum adı Murat.
E abi?
Nesi mi var amına kodum, aynı benim çocuğu tarif ediyorsun ya.
Sen söyle bakayım başka ne, ne özelliği var abi?
Bak esmer, hafifçe yeri böyle. Boyu
Beyaz abi bu beyaz.
tamam mı? Kafası esmer. Teni beyaz.
Evet.
Bir tane tek beni var boyundan aşağı.
Evet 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 taktı boynunda. Boyu kaç abi?
Boyu kaç işte? Ee, bir yetmiş beş falan.
Aha. Kalıplı götü büyük.
He?
Kalıplı götü büyük.
Ha, irice böyle altmış bak. O mu?
Vallahi abi birebir aynı yani.
Oğlum yapma. Bak kapatsana bir arayacağım ben seni.
Abi dur bir dakika arama belki odur ya.
Bir konuşacağım onunla şimdi bak anasını sikeceğim bu akşam onu ben.
Peki sen bu çocuğa yeterince harçlık falan veriyor musun abi?
Ya veriyorum vermez olur muyum? Aylık haftalık yolluyorum bana beş yüz lira ya. Günde yüz lira attım yeter.
Abi be... Tamam da abi beş yüz lirayla senin çocuk nasıl geçinsin? Bu çocuk ipne de olur şey de olur yani.
Oğlum nasıl konuşuyorsun sen? Nasıl vazgeçtin? beş yüz lira ne demek haftada? Günde yüz lira atsa yeter ya.
Abi günde yüz lira harcasan üç bin lira yapıyor ayda.
Aylık demiyorum, haftada yolluyorum beş yüz lira.
Tamam ayda ne yapar? iki bin lira yapar. Senin de matematiğin biraz kötü. Sonra diyorsun çocuk nasıl geçinir? Geçinemez tabii.
Aylık yollamıyorum, haftalık beş yüz lira yolluyorum.
Ya ayda kaç para yapar ayda? Haftada beş yüz lira gönderirsen.
iki bin lira.
Ya günde yüz lira harcarsan ne olur?
iki bin.
E yüz liraya gelmiyor demek ki. Siktirir tabii ki çocuk kendini siktirir.
Hafta sonlarımı saymıyorum ben. Hafta sonlarımı saymıyorum ben.
Neden?
Okula gitmiyor hafta sonu.
E bu çocuk hafta sonu o evde mi kalsın? Hafta sonları çalışıyordu zaten bu çocuk da.
Ananı sikeyim o zaman onun anasını sikeyim. Kapat da anasını bak nasıl sikiyorum onu ben şimdi ya. Gece vakti Allah aşkına ya.
Abi dur dur belki o değildir abi. Dur bakayım. Zaten bir beş dakikaya gelecek.
Oğlum bunun kız arkadaşı var, tanıştırdı bizimle amına kodum kendini şimdi kapat.
Abi zaten bu piyasada bu piyasada olanların hepsinin bu kamufle ailesinden gizlemek için kız arkadaşı oluyor.
Allah Allah yarabbim ya.
Ben, ya biz görüşelim mi yarın seninle?
Tamam abi, kaçta geleyim ben?
Kaçta gel yarın? Pazar üçte gel.
Şöyle bir şey de yaparız abi bak, eğer gerçekten bunun senin çocuk olduğundan şüpheleniyorsan eğer şey yaparız. Ben senden bu yeri tutunca bir gün baskına gelirsin. Şimdi bak, şimdi söylersen bu çocuk işi de bırakır. Bana da zarar, sana da zarar.
Bak biz daha hiç söylemeyeceğiz hiçbir şey bak. Beraber buluşmadan önce sen bunu bir gün getireceksin. Daha evi tutmadan benim haberim yokmuş gibi ben geleceğim yanınıza bakalım o değil mi? İnşallah o değildir.
Oysa ne olacak? Bak çocuğu yanımda, bak bir şey söyleme.
Ya ben de gideceğim posta.
Eğer oysa benim işime taş koyacaksan bak bu iş olmaz. Oysa da bırak.
Peşine taş koymayacağım. Ben de dikeceğim posta parasını da vereceğim sana. Sadece bizi bir saat aynı odada bırak.
Tamam bak çocuk yanımda çalışmaya devam edecek yani, bak şimdiden söyleyeyim sana.
Bak ben sana diyorum. Sadece bizi bir saat aynı odada bırakacaksın onunla. Son. Son bir, son bir güzellik yapacak ona babası. İnşallah olur.
Sen peki oğlundan hiç şüphelendin mi abi böyle hal ve hareketler?
Ya hayır mı abi? Şimdi şüphelenmesi Allah aşkına koskoca adam ya Allah aşkına ya. Neler neler konuşuyor benimle Allah aşkına her şeyi anlatıyor. Kaç tane kız arkadaşı var bunu ya.
Bu çocuk rakıyı çok sever. Domaşko çok sever. Doğru mu?
Ananı sikeyim o zaman senin ben. Tövbe estağfurullah. Ulan nereden biliyorsun ya?
Abi hep çünkü müşterisi geldi mi şey istiyor yani. Müşteriler ısmarlar. Sen bu adabı bilirsin. Buraların adabını. Hep Domaşko is, is...
Ya oğlum.
Alo.
Bak. Kötü yere gidiyor konu.
Abi ben de sana yardımcı olmaya çalışıyorum. Mustafa abi neydi isim?
Mustafa nereden çıktı amına koyayım? Kimle konuşuyor?
Abi isim neydi? Unuttum.
Ercep, Ercep.
Ya Recep abi.
He.
Bak eğer bu öyle bir şey olursa benim işime taş koyma. Tamam mı? Ben yine sen şey yapayım bak bundan, çünkü çocuk bu yolu seçmiş yani.
Oğlum ne yolunu seçmiş? Kim seçmiş Allah aşkına ya? Seçemez öyle bir yol ya. Öyle bir şey yok. Vallahi bir lokma ekmek vermem eve sokmam arasını sikerim oğlum.
Abi zaten bir, buradan ayda altı bin lira para kazanıyor zaten yani.
Altı bin lira mı kazanıyor?
Evet.
O zaman söyleyeyim çıksın okuldan okumaya gerek yok ben okudum orada devam etsin madem hoşuna gidiyor. Ne sikime gitti okuma oraya? Bir işe girse şimdi alacağı iki bin lira üç bin lira para.
Abi, evet sen razısın yani.
Ben onu rahatsız düşünüyorum. Ben kendime ben benim alakam yok. Ben de görüşmez olur biter. Onun arasını sikeyim. Benim de öyle oğlum yok. Bak bu saatten sonra açık konuşuyorum sana. Benim de öyle bir oğlum yok amına kodum. Bak ya bak benim tansiyonum da alacak kendine. Bak tansiyonum çıktı. Dilim damağım kurudu ben sana açık konuşuyorum. Benim öyle bir oğlum yok. Bu kadar net.
Abi belki o değildir.
Bu saatten sonra uğrak diye biri benim için yok. Anasını sikeyim ben.
Abi belki o değil.
Bak yok diyorum yok. Yarından anasını Bak ben de amına koydum lan burada. Götür benim.
Abi belki o değildir.
Bırak bunun yerinde sizi be.
Recep abi.
Beni buluştursana be onlar.
Tamam abi, bu akşam çalışıyor zaten.
Bak beni, ha çalışıyor mu akşam?
Çalışıyor abi. Bugün günlerden cumartesi değil mi?
Tamam söyle.
Bu zaten memleket şeyden, üniversite okuduğu yerden geldi.
Söyle sen ona de ki bak bir tane abi geliyor Lüleburgazlı.
Evet. İsim isim vermeyeyim değil mi?
Tamam mı? İsim verme, elli nerede
Ya bir de bir iki kere şey oldu yani, böyle bir muhabbet döndü. Ee, bir iki tane müşterisi geldi bunun. Bu dedi babamı tanıyor olabilir falan dedi. Girmedi işe acaba. Siz Burgaz'ın yerli, yani Burgaz'da uzun zamandır Burgaz'da mı oturuyorsunuz?
Ha. Evet biz de onu büyüme burada. Ya. Bulgaristan'dan geldik buraya yetmiş dokuzda.
Anladım abi. Anladım. Yani arkadaşlarınızdan var mı peki böyle ipne abi?
Ne?
Arkadaşlarınızdan böyle yani erkekçi olan var mı?
Ya hayır oğlum, erkekçi ne demek Allah aşkına, biz karı çıkıyoruz ya.
Abi sen de...
Erkekçi erkekçi işimiz yok. Bak yolu verken bok yolunda ne işimiz var bizim ya? Götle mötle işimiz yok bizim ya.
Tamam, sen bu Muratcan'ın yani babası olduğunu düşünüyorsun yani. Muratcan.
Can mı?
Evet, bunun Muratcan mı?
Murat Can mı kullanıyorsun yine?
Hayır, Muratcan diyor benim ismim.
Bunun amını sikim, onun var ya burnundaki kılları tek tek cımbızla kopartmazsam arasını sıkayım onu, bak ne yapıyorum onu. İnşallah olur. Bak sinirlenme, amını siktim onun saçını koparttı. Amını siktim. Saçına maçına makyaj yapıyor mu?
Makyaj mı? Abi göğüs bile göğüs bile yapıyor kendine.
O... Anasını sikeyim onun ben ya. Nasıl böyle bir şey yapabilir ya? Ya böyle bir şey nasıl getirebilir bu çocuk ya?
Abi abi dur, soyadı geldi bana.
Ne soyadı?
Gündoğar. Muratcan Gündoğar kimlikteki adı. Yanlış mı?
Yok yanlış o.
Ah be abi be, bizim de aklımızı aldın burada ya.
Of.
Oğlum öldürecek çocuğu, manyak mısınız ama dur. Abi vallahi ya, doğru değilmiş değil mi? Alo. Alo.
Dur ben su içiyorum. Yüreğime iniyordu, yüreğime yüreğime bak.
Abi sen de çok panik ataksın, çok pimpiriklisin ya. Tamam o zaman ben e, hafta içi seni arayayım abi, yanına gel, yanına geleyim. E, bakayım şuraya, olur.
Yarın sen benim yanıma gel. Ben şimdi gideceğim tansiyonumu ölçtürmeye. Vallahi tansiyonum çıktı.
Tamam abi, kusura bakma yani, biz de yardımcı olmak istedik sana. Yanlış anlama bizi.
Of. Bak yarın gel eve bak. Evi bir gör, içini gör.
Abi yarın gelemeyebilirim. Yarın müsait değilim. Ee, gelmeden bir gece önce seni arayacağım ben abi, olur mu?
Tamam ama şimdi bak bu arada evi ararlarsa tutmaya veririm, haberin olsun.
Aa işte Recep abi bak, ben burada yirmi dakikadır sana yardımcı olmak istiyorum. Böyle yaparsın, bana haber ver.
Nasıl haberler?
Yani söyle vermeden.
Evi verme. Tamam ben seni ararım. Bak müşteri çıktı haberim olsun.
Ben ama numaram yok burada, nasıl arayayım? Ben gizli de kalmış.
Sen beni nereden aradın? Ha bilinmeyen numara. İyi tamam.
Ben sana şimdi kendi numaramdan arayacağım ben seni.
Bir mesaj at bana ben kaydedeyim seni. Ne ismin?
İsmim Ali abi.
Ali.
Evet abi.
Ya ben kaydedeceğim Diyarbakırlı Ali Kiracı.
Ta- tamam abi, tamam.
Kiracı adayı. Ben kaydedeceğim. Eve bir gel bak. Mutfağını, yatak odası, cart salonu gör. Ondan sonra fiyatını konuşuruz.
Tamam abi, çok teşekkür ederim yardımcı olduğun için.
Bir şey değil. Ama siz gene böyle şeyler çalıştıracaksan bak öyle
Abi sen durumu, organizasyonu bir görürsün, ona göre karar verirsin.
değil. Kadınları görmeden bir şey söylemem ha. <laughs>
Tamam abi, sen de az değilsin he.
Yok mu? Ve arkadaşlarım için bak asla kendim öyle şey yapmam.
Ya bana bak Recep abi, sen de az değilsin he.
Yok yok bekar arkadaşlar var onlar için sordum. Vallahi bak.
Ya Recep abi.
Vallahi diyorum oğlum ekmek namazında Kur'an'ındayım ben ya. Yok öyle işte Arap.
Ya alkol falan yok mu abi?
Yok ben hiç işim olmaz.
Ha, çünkü bedava bana içki geliyor da ben arkadaşlara böyle şişe şişe veriyorum yani.
Ne geliyor?
Abi hepsi geliyor. Şivasından, rakısına, vodkasına hepsi bedava. Koli koli geliyor bize. Bizim arkadaşlar gümrükte çalışıyor, bedava geliyor yani. Ben arkadaşlara böyle...
Bulgar'dan mı geliyor?
Efendim?
Bulgar'dan mı geliyor?
Bulgar'dan, Kıbrıs'tan, Makedonya'dan, şeyden, Batum'dan çok geliyor.
Domaş mı geliyor mu?
Geliyor geliyor abi, geliyor.
Bana ayarlayabilir misin iki kişi?
Abi
Parası neyse vereceğim.
abi parası önemli değil. Sen namaz namazda değil miydin?
Tamam arkadaşımı alacağım. Söz verdim.
He, söz ver. Tamam abi. Tamam.
Ben şimdi buna söz verdim. Gideceğiz Bulgaristan'a getireceğim sana diye gidemedik. Ayıp olmasın çocuğa. Geliyorsa sana senden alayım.
Tamam abi. Be, parası önemli değil abi. Ne olur ya. Canın sağ olsun. Beş şişe vereyim abi.
He?
Beş şişe vereyim. Bedava geliyor bana.
İki şişe yeter bana. Ben e, onu, o diyor bana akşamları birer turla içiyorum. İki ay gidiyor diyor. Yeter ama o kadar.
Anladım abi, anladım.
Lazım.
Ha, başka başka bir isteğin var mı abi?
Başka bir şey bilmiyorum, sorarım istiyorsa konuşuruz gene. Eve bakmaya geldiği zaman ayarlarız.
Tamam abim benim. Tamam.
Tamam. Ayarla diye bana iki şişe, iki şişe litrelik ben hayatımda işte orada.
Tamam. Ta- tamam abi. Ayıp ediyorsun. Emri, emrine amade abi.
Tamam.
Sıkıntı yok.
Ne kadar yüz lira olur mu?
Bedava diyorum be abi, bedava. Para vermiyorum ki ben.
Olmaz öyle. Ha. Şey de olsa verelim.
Ya sen bir yemek ısmarlarsın abi.
Yani tamam sen gel. E, kadınlardan bir iki tanesini de getir de baksın. Beğenirse belki girerler.
Anladım abi. Anladım. Tamam abi.
Sen de konuşurken onlar baksın işlerine. Yani görsün bir.
Tamam abi, anladım. Arayacağım ben seni abi.
Hadi gel. Bu kadar söyleyeyim sana. Ben burayı tutarsam bir numaralı şeyin olacak senin müşteri.
He, kim abi bu?
Bizim mahallede tanımış yani şey yaparsın, gelince tanışırsın Rafet gibi abi.
Anladım. Tamam abi. Tamam.
Tamam.
Tamam. Abi çok memnun oldum. Görüşmek üzere.
Tamam, ara beni gene.
Tamam abi, arayacağım. Canını sıkma.
Gelmeden ara, konuşalım, hadi görüşürüz.
Görüşürüz abi. Allah'a emanet.
Hadi.